Merhaba, ben Hakan HAMURCU. Pardus eğitim videoları kapsamında sizlere bu videoda LibreOffice Calc hesap tablosu bileşeninin tanıtımı ve temel fonksiyonlarını anlatmaya çalışacağım. Videoyu hazırlarken kullandığım işletim sistemi Pardus 21.2 GNOME sürümüdür. Bunu sizlere de göstermek istiyorum. Bunun için uygulamalar menüsünden Pardus hakkında uygulamasını açtığınızda Pardus 21.2 GNOME sürümü olduğunu görebilirsiniz. Şimdi LibreOffice Calc'ı açalım ve konularımızı göstermeye başlayalım. Bunun için uygulamalar menüsünü açıp LibreOffice Calc butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. LibreOffice Calc'ın genel görünümü bu şekildedir. En üstte bir menü çubuğu yer alır ve bu menü çubuğunda sık kullanacağınız işlevlerin bir listesi vardır. Hemen altında araç çubukları yer alır ve çubuklar üzerindeki butonlar çeşitli işlevlere kısa yol tanımlar. Ve onun da altında hesap tablolarının olmazsa olmazı satırlar ve sütunlar yer alır. Satır ve sütunların kesiştikleri bölgelere hücre adı verilir ve hesap tablolarında tüm işlemler bu hücreler aracılığıyla yapılır. LibreOffice hesap tablosunun sınırlarını öğrenmek için kaç satır, kaç sütun olduğunu görmek istediğinizde aşağı doğru teker teker inebilirsiniz ancak çok sayıda satır vardır. Bunun için kontrol tuşuna basık tutarak aşağı oka bastığınızda doğrudan son satıra gidecektir. Gördüğünüz gibi 1.048.576 satır var. Aynı şekilde sütun sayısını öğrenmek için sağa doğru tek tek gidebilirsiniz veya kontrol tuşuna basık tutarak sağ oka bastığınızda son sütuna ulaşırsınız. Bu da 1024 sütun demektir. Kontrol Home tuşuna basarak ilk hücreye gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi LibreOffice'de hesap tablosunun limitleri oldukça yüksektir. Az önce de söylediğim gibi tüm işlemler bu hücrelere girilecek veriler ve formüllerle yapılır. Hücrelerin bağlı olduğu satırları genişletmek için işaretli satırın alt çizgisinden tutup istediğiniz gibi yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde hücrenin bağlı olduğu sütunun çizgisinden tutup istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Daha sonra bunları eski haline getirmek istiyorsanız aynı çizgiye gelip mouse'la çift tıklamanız yeterlidir. Sütun içinde aynı işlemi yapalım ve orijinal ayarlarına yeniden döndü. Aynı şekilde Genişliği değiştirelim. Eski haline getirmek için işaretli olan satırın üzerinde mouse'un sağ tuşuna basıp en uygun yükseklik seçeneğini seçtiğinizde de varsayılan değere yine gelecektir. Sütun için de aynısı geçerli. En uygun genişlik tamam dediğinizde yine orijinal değerine gelecektir. Herhangi bir satırı işaretlemek için satırın numarasının üzerine tek tık yapmanız yeterlidir. Birden fazla satır işaretlemek için önce işaretleyeceğiniz ilk satırı seçip daha sonra klavyeden kontrol tuşuna basık tutarak işaretlemek istediğiniz diğer satırlara da fareyle tek tıklama yapmanız yeterli olacaktır. Sütun işaretlemek için sütunun ismine tıklamanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde birden fazla sütunu aynı anda işaretlemek istiyorsanız kontrol tuşuna basık tutarak istediğiniz kadar sütunu işaretleyebilirsiniz. Herhangi bir hücreyi işaretlemek için hücre içerisine tıklamanız yeterli olacaktır. Bir alanı, bir bölgeyi işaretlemek için istediğiniz bölgenin sol üst köşesinden tutup alanı işaretledikten sonra farenin sol tuşunu bırakmanız yeterli olacaktır. Eğer aynı anda birden fazla bölgeyi işaretlemek istiyorsanız ilk olarak birinci bölgeyi işaretleyin. Daha sonra klavyeden kontrol tuşuna basık tutarak ikinci bölgeyi, yine kontrole basık tutarak üçüncü bölge, kaç tane istiyorsanız bölgeleri işaretleyebilirsiniz. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi satırların numarası üzerinde sağ tuşa bastığınızda bu satırla ilgili yapılabilecek işlemlerin bir listesi gelir. Aynı şekilde herhangi bir sütun isminde farenin sağ tuşuna bastığınızda bu sütunla ilgili yapılabilecek işlemlerin listeleri gelir. Son olarak herhangi bir hücre içerisinde sağ tuşa bastığınızda o hücre ile ilgili yapılabilecek işlemler görünecektir. LibreOffice Calc'ın en önemli bileşeni hücrelerdir. Hücreler herhangi bir sütun ve satırın kesiştiği alanlardır ve her hücrenin kendine ait bir adresi vardır. Adresler içinde olduğu sütun ismi ve mensubu olduğu satır numarasıyla ifade edilir. Örneğin şu an içerisinde olduğumuz hücre C11 olarak ifade edilir. Herhangi bir hücreye tıkladığınızda buranın adresini sol üst köşedeki isim kutusunda da görebilirsiniz. Örneğin burası F15 hücresi.
Bir başkası D17 hücresi. Adresler iki tip tanımlanabilir. Birisi dinamik adresleme ki D13, A15 gibi. Biri de statik adreslemedir. Yani sabit adresleme. Şimdi iki farklı adresleme yöntemine bir örnek yapalım. Unutmamak için şuraya dinamik adresleme karşısına sütun adı ve satır numarası şeklinde yazalım. Örnek D15 gibi. Statik adresleme yöntemi ise dolar işareti sütun adı, dolar işareti satır numarası şeklindedir. Bunun da örneğini dolar D, dolar 15 gibi yazalım. Birazdan örneğimizi yaparken çok daha net göreceğiz. Örneğimiz şöyle olsun. Ayları girelim alt alta. Sadece ocağa girip üzerine tıklayıp sağ alt köşesindeki küçük kutucuktan tutup aşağı doğru çekmeniz yeterli olacaktır. Yanında gelirlerimiz olsun. Yanında giderlerimiz olsun ve ay sonundaki net bakiyemizi hesaplayalım. Bunun için rastgele değerler girelim. Giderlerimizi de değerler girelim. Şimdi hesaplatalım. Ocak ayı için ilk hesap gelirden gideri çıkartacağız. Kalan kısmı şuraya yazacağız. Bunun için eşittir. Gelirler kısmına tıklıyorum. Bakın kendisi F12 şeklinde işaretledi. Eksi giderler kısmına tıklıyorum. G12 olarak işaretledi ve Enter'e basıyorum. Gördüğünüz gibi 456'dan 34'ü çıkarttı ve 422'yi karşılığına yazdı. Burada 422 bir formülle elde edildi. Formülümüz yukarıda gözüküyor. F12 eksi G12. Gördüğünüz gibi sadece sütun adı ve satır numarasından oluşuyor. F12, D15 gibi. Yani bu dinamik adresleme ile yapılmış bir formül. Şimdi dinamik adresleme ile yapmanın amacı şudur. Bu formülü başka yere kopyalarsanız kopyalandığı yere göre kendisi otomatik değişiklik gösterir. Şimdi örneğin sağ alt köşesindeki küçük kutucuktan tutup bunu aşağı doğru çektiğimde ve bıraktığımda kendisi F12 G12 olmasına rağmen bir alttaki satır F13 G13, daha alttaki satır F14 G14 gibi kopyalandığı yere göre ayak uydurmuş ve tüm ihtiyacımız olan hesaplamaları yapmıştır. Dinamik adreslemenin böyle bir güzelliği vardır. Şimdi gelelim tablomuzda bir de statik adres kullanarak neler yapabiliriz? Örneğin bir tane katsayımız olsun. Katsayımız 5 olsun.
Şimdi netin yanına hesaplanan değer diye bir sütun ekleyelim. Buradaki isteğimiz de şu olsun. 422 ile 5'i çarpacak ve buraya yazacak. Normal şartlarda eşittir deyip 422'nin olduğu yere tıklıyoruz. Çarpı 5'in olduğu yere tıklıyoruz ve Enter'e basıyoruz. 422 ile 5'i çarptı ve sonucu buraya yazdı. Acaba aynı şekilde aşağı doğru çekersem doğru sonuçlar verecek mi? Hemen deneyelim. Bıraktığımda gördüğünüz gibi 2300 ile 5'i çarpıp karşılığını yazamadı. 40 ile 5'i çarpıp karşılığını yazamadı. Sebebi adreslerimizin, formül içerisindeki adreslerimizin her ikisini de dinamik kullandık. Yani H12 çarpı F12. Bunu aşağı kopyaladığımda H13 F10, daha aşağı kopyaladığımda H14 F11 oldu. Ama aslında benim katsayım hep sabit yerde. Bunun hiç değişmemesi lazım. Bu yüzden ilk formülümüze gelip sabit olması gereken adresi işaretleyip F4 tuşuna basarsanız bunun başına ve sonuna, sütun isminin başına ve satır isminin başına dolar işareti ekleyecektir. Enter'e bastığınızda H12 çarpı dolar F dolar 9 şeklinde H12 dinamik, F9 statik olarak formül içerisinde yer alacaktır. Şimdi bunu aşağı doğru kopyaladığımızda ikinci formülüm H13 F9, üçüncü formülüm H14 F9, bir sonraki H15 F9. Gördüğünüz gibi H sürekli kopyalandığı yere göre değişiklik göstermekte ama F9 hep sabit kalmaktadır. İşte statik adresleme sütun isminin başına ve satır isminin başına dolar işareti konularak yapılır ve bu sayede hep aynı sayıyla hesaplanması sağlanılır. Tablomuzu geliştirmeye devam edelim. Mayıs ayından sonraki diğer ayları da tabloya eklemek için LibreOffice'in akıllı listeleri vardır ve ay isimleri, hafta gün isimleri ve rakamlar aşağı doğru çektiğinizde otomatik olarak bir sonrakiyle doldurulacaktır. Mayıs'tan tutup aşağı doğru çektiğinizde Aralık ayına kadar otomatik gelecektir. Aynı şekilde formüllerimizi de aşağı doğru çekelim. Henüz değer girilmediği için 0 olarak gözükmektedir. Herhangi bir hücreye değer girdiğinizde otomatik olarak hesaplayacaktır. Şimdi bir satır boş bırakarak toplamları alalım. Bunun için yapmamız gereken şey şu. Bu hücrede gelip eşittir'e basıp Toplanacak ilk hücre artı 2, artı 3, artı 4 şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ancak bu çok pratik bir yöntem değildir. 3-5 tane sayı toplanacaksa elbette pratik olabilir ama yüzlerce binlerce sayının olduğunu düşünün. O yüzden LibreOffice Calc hazır makrolar tanımlamıştır. Bunun için bir bölgeyi toplayacaksanız, örneğin Ocak'tan Aralık'a kadar, sonucun olacağı hücreye gelin ve yukarıdaki işlev seç butonuna basarak toplam işlemi yapacağınızı söyleyin. Daha sonra da nereyi toplayacaksanız o bölgeyi işaretleyin. Enter'e bastığınızda eşittir topla parantez içerisinde F12'den F23'e kadar. Gördüğünüz gibi şu bölgedeki tüm sayıları topladı ve buraya yazdı. Şimdi bu formülü sağa doğru kopyaladığınızda diğer sütunların da toplamlarını otomatik olarak hesaplarsınız. Topla gibi LibreOffice'in bizlere sunduğu hazır formüller çok sayıdadır. Bunları görmek için yukarıdaki işlev sihirbazı butonuna tıkladığınızda tüm kategorilerdeki hazır formüller listelenir veya isterseniz tarih, zaman, matematiksel, istatistiksel hangi türde bir formül arıyorsanız onu bulup istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde toplam dışında ortalamaları da şuraya alalım. Aylık ortalama gelirimizi hesaplamak için işlev seç butonunu açıp ortalamayı seçip hangi alanın ortalamasını istiyorsam seçerek Enter'a basıyorum. Aylık ortalama gelirimiz bu. Giderimiz de hemen yanında hesaplanmış oldu. Hazır yeri gelmişken Ocak, Şubat, Mart gibi birbiri ardına devam eden akıllı listelerden bahsetmek istiyorum. Az önce söylemiştim. Ocak diye yazıp işaretleyip sağ alt köşesinden tutup aşağı doğru çekerseniz bir sonraki ay otomatik olarak gelecektir. Liste bittiğinde çekmeye devam ederseniz liste baştan başlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Aşağı doğru çekerseniz veya sağa doğru çektiğinizde sistem bu şekilde ilerleyecektir. Eğer herhangi bir aydan tutup aşağı değil de yukarı çekerseniz liste tersten çalışacaktır. Nisan'dan bir önceki, bir önceki, bir önceki şeklinde. Aynı şekilde herhangi bir hücreyi sola çekerseniz de liste ters çalışacaktır.
Ay isimlerinin dışında gün isimleri de akıllı listelerdendir. Örneğin pazartesi yazdığınız bir hücreye ve bunu aşağı çektiğinizde bir sonraki gün, yukarı çektiğinizde bir önceki gün, sağa çektiğinizde bir sonraki gün, sola çektiğinizde bir önceki gün otomatik olarak gelecektir. Rakamlarda durum şöyledir. Örneğin herhangi bir hücrede bir sayı var. Bu sayının üzerine tıklayıp sağ alt köşesindeki kutucuktan tutup aşağı doğru çektiğinizde otomatik olarak bir sonraki veya sağa doğru çektiğinizde yine otomatik olarak bir sonraki gelecektir. Yukarı çektiğinizde bir önceki, sola çektiğinizde de bir önceki sayı otomatik gelecektir. Eğer siz herhangi bir bölgeye alt alta hep pazartesi yazmak istiyorsanız bir hücreye pazartesi yazıp bunu aşağı doğru çektiğinizde kendisi otomatik değişmektedir ama klavyeden kontrol tuşuna basarsanız ne kadar sürüklerseniz sürükleyin tamamını pazartesi olarak dolduracaktır. Aynı şekilde herhangi bir rakamı da aşağı doğru artmasın, hep aynı sayı olsun istiyorsanız kontrol tuşuna basarak mouse'u sürüklemeniz yeterli olacaktır. Şimdi tablomuzu temizleyelim. Herhangi bir satırı silmek için o satırın numarasına tıklayıp işaretleyip sağ tuşa basıp içeriği temizle veya satırı komple sil diyebilirsiniz. İkisi arasındaki fark, içeriği temizle dediğinizde 15 nolu satır olduğu yerde kalacak ama içinde hiçbir bilgi olmayacaktır. Örneğimizi yapalım. Gördüğünüz gibi 15. satırın içindeki bütün veriler gitti. Bir başkası 20 ve 21'i aynı anda işaretleyip içeriğini temizle diyelim. Gördüğünüz gibi bu iki satırda da her şey gitti. Ama mesela 17. satırı komple silelim. 17. satır 4 tane pazartesinin ya da Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'un olduğu 16, 17, 18, 19 nolu satırları düşünün. 17. satır üzerinde sağ tuşa basıp satırı sil diyorum. Gördüğünüz gibi 16, 17, 18 3 tane kaldı ve o 17 numaralı satır hiç yok artık. Aynı şekilde sütun işaretleyip içeriği temizle veya şu sütunu işaretleyip içeriği temizle. Gördüğünüz gibi sütunların sadece içindeki bilgileri silmektedir. Ama herhangi bir sütunu işaretleyip ya da birden fazla sütunu işaretleyip sütunu sil dediğinizde sağdaki tüm sütunlar sola kaymaktadır. Eğer siz herhangi bir satır ya da sütunu sildiğinizde o satır ve sütunların kesiştiği hücrelerle ilgili çeşitli formüller varsa, ki bizim tablomuzda vardı, bu şekilde hata verecektir.
Bütün her şeyi işaretleyip silmek istediğinizde bütün ilk sütundan tutup istediğiniz kadar sütunu işaretleyebilirsiniz veya aynı şekilde ilk satırdan tutup istediğiniz kadar satır işaretleyebilirsiniz. Ancak bazen tablolar o kadar büyük olabilir ki tamamını işaretlemek için A sütununun solunda birinci satırın üstündeki boş kareye tıkladığınızda bütün tablodaki bütün satırlar ve sütunlar işaretlenecektir. Ve sonra içerisinde herhangi bir yere basıp içeriği temizle dediğinizde tablonuzda hiçbir bilgi kalmayacaktır. Şimdi basit bir örnek daha yapalım. Hemen ay isimlerimizi yeniden girelim. 12 ay. Karşısına yine gelirler diyelim. Rastgele değerler girelim. Daha sonra bu tablomuzu işaretleyelim ve aylık gelirlerimizi gösteren bir grafik oluşturmasını isteyelim. Yukarıda grafik ekle butonu var. Tıkladığınızda hangi türde bir grafik istiyorsanız sütun, çubuk, dilim, çizgi nasıl istiyorsanız biz örneğimizi dilim yapalım. Sonraki dediğinizde çizelgede hangi alanı kullanacak zaten işaretlemiştik, bunu gösteriyor. Renkleri, dolgu rengi, adını nereden alacak gibi bilgileri buradan girebilirsiniz. Başlığı aylık gelirler grafiği diyelim. Alt başlık 2022 yılı olsun. Bitirelim. Şimdi bu grafiğimizi üst çizgisinden tutup istediğimiz yere çekebilir veya köşelerinden tutup istediğimiz gibi büyütebiliriz. Rakamlara gelip değiştirdiğimizde grafiğin de otomatik değiştiğini göreceksiniz. Oluşturduğunuz bu grafiğin türünü sonradan değiştirmek için içerisinde sağ tuş, düzenle dedikten sonra tekrar sağ tuş, grafik türünü açıp sütun grafiğe dönebilirsiniz. Tamam dediğinizde grafiğiniz sütun grafik olarak gözükecektir. Şimdi yeni bir sütun daha ekleyelim buna. Giderler olsun. Rastgele değerler girelim. Ancak girdiğimiz giderler grafiğimize yansımadı. Bunun için içerisinde sağ tuş, düzenle ve Gelirler grafiğinin üzerinde herhangi bir çubuğa tıklayıp sağ tuş veri aralıklarını seçip veri aralığı olarak tablonun tamamını işaretleyebilirsiniz. Tamam dediğinizde artık hem gelirler hem giderler gözükmektedir. Hangi rakamı değiştirirseniz değiştirin, ona karşılık gelen grafik otomatik olarak değişecektir. Şimdi bu tabloyu Microsoft Excel kullanan bir arkadaşınıza göndereceğinizi varsayalım. Normal şartlarda dosya menüsünden kaydet dediğim zaman LibreOffice kendi formatı olan ODS uzantısıyla kaydedecektir. Yukarıda gördüğünüz gibi aylık grafik.ods şeklinde kaydettim ben bunu. Ancak Excel'e XLSX olarak göndermek istiyorsanız dosyanızı farklı kaydet deyip dosya türleri bölümünden Excel 2007 ve Office 365 uzantısı olan XLSX uzantısını seçip aynı ismi verip kaydedebilirsiniz. Burada hangi formatla devam etmek istediğinizi sormaktadır. ODF, Open Document Format, LibreOffice'in standart formatıdır. Diğeri de Excel. Biz Excel'le devam etmek istediğimiz için sağdaki butona tıklıyoruz. Ve artık dosya ismimiz yukarıda gördüğünüz gibi aylık grafik XLSX. Artık bunu arkadaşınıza gönderdiğinizde o da Microsoft Excel'de dosyayı açıp rakamları değiştirebilir, grafiği değiştirebilir ve tekrar XLSX olarak kaydedebilir. Aynı şekilde size de bir XLSX dosyası geldiğinde onu açıp örneğin aylık grafik XLSX LibreOffice'te dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.